Gitarist TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım Pratik Oyun, Han Kral, ben, Buse Duygu, Pamir ve Teo Teo Samet var. Şu anda herkes dans ediyor. Abi dans edin ya, çok tatlısınız.
<chuckles>
<chuckles>
Bir dakika, ben niye dans edemiyorum? Benim dans şeyim yok.
Abi Ç1 yap, Ç1.
Abi.
Ç1.
Ç1 yap.
Ha, bak bu Ç1'i bilmiyordum. O zaman ben utanmış hareketi yapacağım.
<chuckles> Çevir.
<chuckles>
Ay ben çok utandım ama ya, videoya giremeyeceğim galiba. <laughs>
Ya. Bir anda uyuyakalacak şimdi. <chuckles>
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
<chuckles>
Ç tuşuyla 1'e bas.
Bir dakika.
Pratik oyun Ç1'i direkt şeye yazmış.
Yazı olarak yazdı Ç1 diye.
<laughs> Lan hareketimi yapamıyorum olsan niye acaba?
A!
Allah Allah.
Neyse.
Utanma hareketi mi?
Aynen uyuma hareketini.
Ay dokununca sana yapamıyorsun.
Evet.
Dokunmamaları lazım.
Ha. Arkadaşlar geldik tatile, tatil videomuza. Evet, bugün yanımızda çok değerli arkadaşlarımız var ve onlarla birlikte arkadaşlar tatile çıkacağız. Çok güzel bir tatil olacak. Artık yavaş yavaş korona inşallah bitiyor arkadaşlar. Biz de bir tatil yapalım dedik. Evet. Oğulcum tatili sever misin? Anlat bakayım tatil hikayeni.
Tatili çok severim abi. Hep biliyorsunuz bana dondurma ısmarlarsınız falan. Ben hep yüzerim. Hep yüzerim.
Evet, hiç sudan çıkmazsın abi, biliyorum. Evet Buse'cim tatil ne yapıyorsun Buse, bir dakika, orada tuvalete mi?
Oradan bir dondurma vereceksin ya. 2 saat oldu.
Ha.
Duygu botçuda dondurma arıyorum, farkında mısın?
<laughs> Aynen, bu bot satıyor, o yüzden vermiyordur.
A, öyle mi? Ya ben de diyorum niye vermiyor 2 saattir ya?
<chuckles> Adama bağırıyor boşu boşuna işte.
<laughs>
İto'cum.
Arkadaşlar efendim.
Abi Samet'e baksana, tatilcinin biriyle bir şeyler satmaya çalışıyor orada.
Abi kavga mı?
Aa, simit falan mı?
Ne oluyor burada?
Oğlum bak bu şezlongu ben kiraladım.
Abi dur.
<laughs> Şezlong.
Abi. Abi dur abi. Tamam sakin. Beyefendi özür dileriz. Biraz gergin.
Oğlum deli ediyorlar abi ya.
Sametçim kavga çıkarma ya.
Lobicim
Başka şezlonglar var kardeşim, git onlara yat.
Bak abi bak.
İto'cum.
Efendim, efendim Buse'cim.
İto'cum. En son böyle kavga çıkardığında bu Samet dayak yemişti. Hâlâ unutamıyor herhâlde.
<laughs>
Baksana gül atmışlar.
Kaan abi. Kaan abi.
Kim gülüyor öyle?
Efendim.
Bir gelsene bak, adam çocuğunu yüzdürüyor, bir gel.
Yani bakayım nerede?
Bak.
Ana buraya güzel bir havuz yapmış.
A!
Vay be, helal olsun.
Lan çocuğu nerede? Ha düğme.
Bak bebek yüzüyor orada simidini.
Lan bebeği görmüyor musun?
Ana!
Bebeğin...
Burası derin.
Aynen Duygu bayağı derin herhalde. Yüzüyorsun yani çünkü.
Lan çocuğu ezeceğiniz çıkın.
Ben de yüzeyim.
Bebek çok tatlı olmuş ya.
Bak. Çocuk da.
<laughs> Evet o zaman arkadaşlar hadi gelin botumuza binelim de tatile çıkalım. Gelin şu karşıdaki adalara kadar gideceğiz. Bu arada şunun ne olduğunu anlamadım. Arkada duran bir kare bir şey var.
Aa, yengeç oynatıyor Kaan abi.
Nerede yengeç oynatıyor?
A!
Şurada şurada bir insenize bottan bir bakın.
Ay.
Ana! Bu bir şey hatırlattı. <chuckles> Bir filme.
Aa,
Aa.
yengeç İsmail abi bunlar.
Abi Tarık abi.
<laughs> Lan yengeçe bastın Oğuz.
Hobidik hobidik hobidibidik.
Abi ısırdı ayağımı.
Allah.
Bak abi bunu ben yaptım.
Kardeşim yengeçleri dans ettiriyorlar. Aa, kumdan kale mi o?
Kaan abi bak, Duygu kumdan kale yapmış.
Tata!
Aa.
Duygu çok hızlı yapabiliyorsun ha, helal olsun.
Duygu o kadar sağlam ki yıkılmıyor da.
Evet.
<laughs>
Vay!
Galiba deniz kumu kullanmamış Oğuz.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Hadi hadi gelin ya, yeter, sahili bırakın artık. İnsanları rahat bırakın da bir gelin. Arkadaşlar evet.
Hadi gidelim artık ya.
Abi diğer gemi de aynı yere gidiyor.
Şu an
<chuckles> Hakikaten niye bir uzat?
Niye burada?
Niye uzak koşuyorsun?
kardeşim Allah Allah, bu benim gemim ama yapacak bir şey yok. Gemi benim yani.
Ya en şeyi görmemişsiniz yalnız.
Duygu çabuk ol, gidiyoruz biz galiba.
Geldim.
Yok yok.
Heh.
Daha o.
Aa,
Samet'in orada amcaoğlu vardı, onu görmemişsiniz.
Amcaoğlum vardı Samet'in.
Evet.
bu geminin
<laughs>
İnelim o zaman hadi.
Evet, hadi.
Arkadaşlar deniz çok güzel.
Ana. Niye de?
Kaan abi şöyle bir darbuka şov yapayım mı sana?
Yap kardeşim.
Hazır mısın? Geliyor. Dıp tık dıp tık dıp tık dıp tık.
Oh.
O!
Aa, darbuka balık han kanal.
Za
Aa, ne oldu lan?
Ay!
Ne oluyor?
Güneş çok hızlı battı.
Akşama kadar çaldım ya.
Denizin rengi değişti.
Ula yanıyor muyuz? Ne oluyor bu ne?
Ara gazı ver.
Abi fırtına fırtına.
Ara gazı.
Allah, içeri girin.
Lan şimşek düştü gemiye.
Allah!
A!
O!
Bacağım acıyor.
Abi benim de tüm vücut gitti şu an ya.
Kaan abi. Kaan abi.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Allah.
Halüsinasyon görüyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir dakika, sakat kalan tek ben miyim?
<laughs>
Abi dur bacağına gireyim, ayağına.
<chuckles> Gito'cum, Gito'cum bak.
<laughs> Efendim.
Kolum yok.
Aa! Aa, Duygu da gitmiş. Var mı başka aramızda sakatlanan? Yok mu?
Yok abi, evet.
Samet'in gülü gitmiş. <chuckles>
Aa.
Ne olmuş anlamadım Oğuz.
Samet'in gülü gitmiş abi.
<laughs> Yok yok, duruyor.
Keşke.
<chuckles>
Abi Duygu'nun kafası da gitmiş.
<laughs> Arkadaşlar odun ve yaprak bulmamız gerekiyor.
Ya bak.
Hadi çadır yapalım artık buraya. Yoksa geceyi nerede geçireceğiz?
Nasıl bu?
Ben buldum bir tane odun.
Ben de boğuluyorum.
Bende bir odun bir yaprak var.
Kaan abi koşmasan be.
Hadi.
İnsan acıyor biliyor musun? <chuckles>
<laughs> Ay gel koluna gireyim, gel götüreyim.
<laughs> Ya bırakın oğlum, o ayağım görünmez benim. Hayalet ayak.
Aha, Allah Allah.
Aa, buldu demek ki herkes. Şu anda arkadaşlar çadırımızı yapıyoruz.
O maşallah ne kaliteli bir çadır yaptık be.
Oo. Çok karardı diyor arkadaşlar. Şu anda bir ateş yakmamız lazım ama nasıl ateş yakacağız?
Hı.
Odun bulmamız lazım.
Abi, abi Recep İvedik taktiği yapalım.
Oğuzhan abi.
Şöyle osuralım.
Aynen bir osur şuraya abi, yak şurayı.
Abi <laughs> gemide şey varmış, şey fişeği, yardım fişeği varmış. Yardım fişeğiyle yakabiliriz diyor. Ne diyorsunuz?
Çok
Bence havaya sıksak daha iyi değil mi ya?
Olabilir.
<laughs> Aha, çok mantıklı.
Bence de.
<chuckles> Ne gerek?
Ben aldım.
Çok mantıksız bir hareket yapacaksın.
Hem de ben
Havaya sıksan daha mı iyi gerçekten? Aa vallahi.
Hayır hayır.
mutlu oluyorum.
O senin suratın bende yamuk.
Suratı değişmiş.
<laughs>
Abi ya böyle.
Onun da suratı gitmiş.
Aa, o suratına ne oldu?
Baksana oğlum bana ne oldu lan?
<chuckles>
Yakın oğlum beni.
<chuckles> Herkesin bir Ulan bir insan biz mi kaldık?
İşaret fişeği birazcık. <chuckles> Bakayım abi dursana. Abi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sanki biri bizi izliyor gibi hissediyorum. Ne diyorsunuz?
Yok be oğlum.
Öyle.
Samet oturdu. <chuckles> Hiç alakası
Hayır, adada küçücük yani.
<laughs>
Kim? Ana!
Ah!
Katil!
Anam!
Katil var. Çabuk gemiye koşun, gemiye, öleceğiz yoksa.
Tarzan geldi Tarzan.
Abi Oğuzhan abi gel buraya Oğuzhan.
Peşimde.
Lan gemiye kaçın, gemi kurtarır bizi.
Abi Kaan abinin koluna girin abi. Adam sakat şimdi bir şey olur.
Abi, aha.
Abi gel.
Kardeşim bak Allah. Buse çabuk ol, öleceksin.
Peşimde.
Oğlum bota gelin bota, yüzme bilmiyordur belki.
Duygu gel artık bota.
Bota gelsene ne yapıyorsun?
Anne.
Ula, ula o neydi la ula?
Ula Oğuzhan yüzü daha korkunç ama.
Aa, bir dakika bakayım.
Samet şimdi kafa çekeceğim sana.
<laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ne uğraşıyorsun seninle?
Adada belli ki bir manyak var ve manyakla uğraşacağız.
Efendim.
Anladınız mı? Bıçakla koşturuyor.
Ha. Keşke işaret fişeğini kafasına sıksaydık belki.
Ya aynen haklısın.
Daha iyi olurdu.
O yanardı ne güzel.
Ben yanıyorum arkadaşlar.
Oh evet. Dün geceki saldırgandan bir iz yok gibi.
Anlıyorsun Fuat abi.
Hadi yiyecek bir şeyler bulalım arkadaşlar. Adada inşallah bir şeyler vardır.
Kaan'ın bacağını yaratık almış.
Aha ben buldum. Merhaba, seni yiyeyim mi?
Hayır hayır hayır.
Yengeçler alalım mı?
Yengeç çok.
Yiyebilir miyim bir tane?
Hayır hayır yengeçleri almayın. Ana yengeçleri saldırdı Kaan abi.
Arkadaşlar mecbur yiyeceğiz yengeci. Ne yapalım yani?
Ama benimki dedi ki beni ye.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum bize ne bu ne?
Yengeç kızartma.
Aa bize şekil mi yapıyor?
Kömür oldu arkadaşlar yengeçler.
Yok be oğlum.
Aa.
Şöyle ısıtalım da öyle yiyelim.
Oh.
Bunu yiyeceğimizden emin miyiz?
Hem bir
<unintelligible> Bu ısınmıyor ya.
Bu ne ki ya? Ben anlamadım ki. Ne yiyoruz biz?
Bu şey deniz kestanesine benziyor ama.
<laughs> Aynen deniz kestanesi mi yiyoruz böyle direkt soymadan?
<laughs> Bayağı yararlıymış.
Bayağı dikenli diken.
Çiğ çiğ yiyebiliriz arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Aa yok abi bu şeymiş ya.
Bir meyveymiş.
Sticky fruit. Aynen orman meyvesi tarzı bir şey.
Kaan abi bir şey sormak istiyorum sana.
Evet.
Ya sen hani buranın lideri değil misin ya?
Abi ne oluyor lan?
Aha!
Aa!
Abime bir şey oluyor. Ula yardım edin, bir şey oluyor çocuğa. Hem ayağından oldu hem kendinden olacak.
Lan bir canım acıdı. Canım gidiyor sanki, bir şeyler olacak.
Aa yine mi yağmur be?
Abi yıldırım
Ağzınızı açın yukarı doğru.
İtocuğum içeriye gir.
çakabilir.
Buraya gir.
Tamam canım, gireyim buraya gireyim.
Ula
<chuckles> Yağmur dansı yapıyor.
Ula.
Humbalaya humbalaya.
Üzerine kapatın ateşin.
Ateş.
Dur ben şöyle durayım.
<laughs> Ya Allah'ım.
Aa pişiyorum.
Pişiyor musun? Oh.
Piştim, ayağımı yiyebilirsiniz biraz.
Oh Kaan abi yedik tabii.
Arkadaşlar bu arada gerçekten ateşi korumak zorundaymışız ha. Nasıl koruyacağız?
Şöyle sarılın.
Aa umbrella. Abi bir saniye şey.
Aa, şemsiye var mı?
Şemsiye şey.
Arıyoruz abi.
Bota gidin bota.
Aa.
Koşun.
Orada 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 orada.
Harbiden bir şemsiye var.
Alır.
Aldım.
Aldım abi.
Getiriyorum.
Herkes aldı herhalde.
Ha. Bak şimdi senin de ağzın değişecek.
Aa, Pamir ne?
<laughs> Abi.
Ana!
Aa.
Aha İzzet Altınmeşe.
<laughs> Pamir'in beni
Bravo.
Izgara oldu.
çıktı ama gerçekten ben de şu an arkadaşlar bir anda gördünüz mü bilmiyorum.
Abi daha mı hızlı koşacağım şimdi, ne olacak?
<chuckles> Oy dügümeli dügü dügüme. <chuckles>
Ana şey yüzüm değişti bak, artık gülmüyorum eskisi gibi.
E Pamir beni çıkmış lan.
Kardeşim benin var bir de bak gözünün altında.
Yok abi onlar gözlerimmiş. <laughs> Ona bakmış.
Lan o nasıl göğüs?
Lan yangın yanıyor, yangın yanıyor.
Lan yağmurda yangın mı olur oğlum?
Lan
Çok mantıksız. Ne yapacağız? Neyle söndüreceğiz?
Su
Aha.
Kaan abi.
bulmamız lazım. Su.
Abi şimşek geliyor. Aa öldüm.
Arkadaşlar ne oluyor?
Şimşek McQueen mi?
Nereye saklanacağız? Şimşek McQueen değil.
Abi bence kafa
Pamir öldü mü?
Abi kafama indi yani. Geri gelmeye çalışıyorum. Dua ediyorum şu an. Abi duamı bitirdim. Heh, geldim.
Gelebildin mi kardeşim?
Kabul oldu mu?
Oldu oldu, bakın
Hah
Ay bari.
geldim yanına.
sonunda.
Oh no.
Kaan abi senin canın az. Sen şöyle şeyin altına doğru gir Kaan abi.
Tamam kardeşim.
Şöyle ölürsün falan ama.
Ben canım... Aynen bana dokunsalar öleceğim yani. Biri bana küfür etse ölürüm.
<chuckles> Aha abi botumuz gitti ya.
Geç şunu.
Ya bir öpsem öleceksin ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada botumuz iyice battı diyor.
Ya bir kolu
Ne olacak? Ha? Artık hiçbir yere gidemeyeceğiz.
Abi yeni bir sandal mı yap?
Samet hiçbir yere gidemeyeceğiz artık. Ne yapacağız?
Abi küçük bir taş adası.
Abi sandal yaparız ya. Gideriz buradan.
Bir dakika abi, tek tek konuşun.
Taş bir ada var.
Anlamıyorum. Samet konuş.
Abi sandal yapıp buradan kaçmamız lazım bence.
Sandal yapıp buradan... Mustafa Sandal mı?
Yok abi.
Arkadaşlar buraya gelin yukarı.
Bir tane bildiğimiz sandal. Oğlum orada şimşek çakıyor.
Burada korku hikayesi iyi anlatılır. Tipimize bak.
<laughs>
Arkadaşlar öcüler
Arkadaşlar.
Aa geliyor, öcü geliyor.
basıyordu burayı.
Kaçın arkadaş.
Aa, buraya gelemez.
Arkadaşlar bir şey oluyor.
Lan yukarı çıkın, bir şey olmuyor.
Lan ya olursa?
<chuckles>
Harbiden Samet yukarı çık, bir şey olmuyor. Bak aşağıda kaldı arkadaşlar.
Dur ben bir onunla konuşup geliyorum.
Hadi bakayım.
Bir dakika.
Hadi bakayım.
Uka puka. Ula.
Ne konuşuyor?
Ula.
Ne diyoruz?
Dur bir dakika. Ula. Ula ula.
Ne?
Allah Allah. Abi.
Efendim Oğuz ne diyor?
Ula adam galiba maymun ha, maymun sesi çıkarttı.
Ha, senden geliyor zannettim.
Yok. Ula ula uda kudo. Uda kudi uda kuda.
Dur, cevap vermesi için müzik lazım. Hapıdı bıdı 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 bı hapıdı.
Dur ben bir darbuka çalayım, belki kendine gelir. Tıp tıkı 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 tıkı.
<laughs> <laughs> Allah'ım yarabbim.
Darbukaya at kaçmış.
Abi ben nereye koşacağımızı anladım.
Abi bir şey söyleyeceğim de Rock in the ocean diyor.
Evet, okyanustaki taşın üzerine çıkmamız lazım arkadaşlar.
Okyanustaki taşa diyor.
Koşun bu taraftan çabuk.
Tek Samet kaldı he.
Samet öldü o zaman.
Hayır, yardım edin.
Yüzün yüzün.
Tamam.
Çuburuk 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 çuburuk.
Aa, eski, eski bir dostum buradaymış benim.
Kuyruğuna geldik yüzüp yüzüp. Heh.
Eski dostun kim lan?
Ulan adam bizi adadan attı ya.
Yengeç Necmi.
Bak bak tipe bak.
Ula ukik ukik.
Lan al bir tane meyve.
Ula ukik ukik.
Yazık ya, o da gelseydi.
Aha bir şey.
Allah, köpek balığı var.
Köpek balığı.
Anne.
Ne yapacağız şimdi Buse?
Ne yapacağız? Yem olacağız bu köpeği balığına.
Aa,
Yengeç atalım, bak şurada zıplayıp duruyor.
<chuckles>
<laughs>
tekme atıyor bir tane gelişine.
Harbi ne yapacağız ya?
Ben abi şuradan parkur yapıp giderim valla.
Arkadaşlar parkur style'a çabuk.
O.
Çabuk. Allah düştüm düştüm düştüm.
Oğuzhan abi geçmiş olsun.
Oha.
Hangi anlamda kardeşim?
Hangi adam?
Kimler yaşıyor? Kimler var hayatta?
Ben.
Elveda.
Biz geçince yetti herhalde.
Ay.
Aa, Duygu abla ne yapıyorsun sen?
Aa.
Duygu'ya ne oluyor lan? Tipe bak Duygu'nun.
Duygu'nun yüzü de gitti.
Bilmiyorum.
Samet ölmüş.
Benden elveda.
Pratik de mi öldü?
Öldüm.
Ula bu tipim ne benim?
Ana!
Tipime bak.
Duygu abla helal olsun ha Duygu abla ne yapmışsın?
Bir şey diyeceğim. Herkesin tipi niye <laughs> değişiyor abi? Benim değişti mi?
<chuckles> Yok.
Aa, Pamir'le biz kaldık. Aa!
Duygu o malum kazayı nerede?
Duygu!
Efendim.
Yakalamışsın bunu, yakalamışsın.
Yakaladım pişirip yemek için.
Vay be. Pamir ne diyorsun bunu, ne yapalım?
Abi ateşimiz yanıyorken.
Hazır çıtır çıtır değil mi?
Aynen tutalım.
Abi adamı lootluyorum.
Abi darbuka mı çalıyorsun kafasından?
<laughs>
<chuckles>
Hı hı.
Dur bir dakika abi bir pire çıkıyor. Maymun gibi hissediyorum şu an kendimi. Temizliyorum sanki.
Oğuz yapma şuraya, gözünü seveyim.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, işe yarar bir şey yapmamız gerekiyor. Ama nereden bulacağız?
Oh!
Kaan abi.
Ne oldu? Biri ateş etti bana resmen.
Kaan abi Samet ölmüş.
Samet ölmüş mü?
Abi yine öldüm ya. Geçmiş olsun.
Issız Acun nasıl ya? Pamir sen niye öldün?
Dostlar sağ olsun.
Şeyden ağaçlardan bir şeyler çıkıyor, haberiniz olsun.
Ağaçlardan.
Aa her yerde tuzak var abi.
Ne var?
Tuzak var.
Tuzak.
Vay.
Aa ben öldüm. Ah ben öldüm.
Ya. Geri gel bir.
Şu an 30 Robux verip arkadaşlar tekrar girdim.
Vay.
Abi burada gizli bir şey bulmamız lazım.
Abi ne öldürüyor beni ya? Şey atıyor ağaçlar.
Küf atıyor.
Dedim ya.
Aynı ok atıyor. Bu ne? Bu olabilir mi? Bu da mı tuzak? Bu bir tuzak.
Bu bir tuzağı mı?
Aynen. Arkadaşlar şu an etrafı arıyoruz.
Aha abi buldum.
İşe yarar bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Abi gel gel buldum Kaan abi.
Ne buldun bro?
Gel bak mağara var mağara.
Ana.
Ana. Abi.
Gelin mağaraya girelim.
Çok heyecanlı oldu şimdi.
Dur deliklere
Deliklere basmayın abi.
deliklere basmayın.
Hızlı olun bir de, hızlı geçin. Abi yere gidiyoruz. Çok değişik bir yer.
Göz karartıcı bir yer.
Aa arkadaşlar bakın. Resmi var adamın. Bak bunlar iki kişiymiş. Bak karısı ve kendisiyle birlikte gelmiş. Bu adada kalmışlar. Sonra bak karısı öldükten sonra artık günleri saymayı bırakmış. Ha hikaye hemen yazdım.
Bak adam burada bir şey yapmaya çalışmış tekne.
Aynen.
Aa. Çok üzücü bir hikaye.
O zaman bunu salalım gitsin bu ya.
Dur ben bir konuşayım onunla. Sen eskiden doktormuşsun.
Tekne nerede lan?
Nasıl gideceğiz bu adadan? He?
Konuşsana lan. Lootlarım ben seni.
Abi teker teker sorun adama, ne yapıyorsun?
Saçını başını yol. Han kanalcığım.
Ya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. En iyisi kendi botumuzu kendimiz yapalım ve çıkalım, tamam mı? Buradan gidelim bu adadan. Kurtulmamız lazım.
Tamam.
Şimdi yaprak gerekiyor arkadaşlar. Yaprak bulun. Ondan sonra biraz odun. Ondan sonra palmiye ağacı falan filan işte.
Yani hep bildiğimiz her oyunda karşımıza çıkan şeyler.
Aynen, bunları bulup hemen adadan çıkmamız lazım. Ama tuzaklara da basmayın ki ölmeyelim.
Odun buldum.
Ben sadece bir tane şey bulabildim. Aa,
Ah ne oldu? Buldunuz mu hepsini?
Buldum buldum.
Helal olsun be. Evet botumuzu yaptık.
ah.
Kaan abi.
Helal olsun lan Oğuz, güzel yapmışsın ha. Efendim canım.
Sağ ol abi. Kaan abi. Onu da götürek mi lan? Yazık adam buraya adaya düşmüş. Garibim.
Yok ya, kalsın burada.
Yok oğlum adam kötülük yapmadı ki bize.
<laughs>
Yazık bak.
Hey hadi alıp götürelim, hadi gel.
Alalım da gidelim ya.
Hadi gidelim alalım. İnsanlık bize kalsın. Evet yanımıza alalım. Yes diyelim arkadaşlar. Onu almak istiyor musun diyor.
Ya.
Yanımıza alalım. Şşt, hadi lan seni de yanımıza alalım.
Ya.
Bizi öldürme, tamam mı?
<laughs> Adam böyle paket servis mi götürüyoruz oğlum?
Abi ama katil şimdi o. Sonuçta bizden birilerini öldürdü.
Doğru söylüyorsun aynen.
Vay terbiyesiz.
Madem birilerini öldür biz bunu bıraksaydık keşke. Evet.
Oğlum o zaman cennete bırakmış.
Umarım doğru kararı vermişizdir arkadaşlar. Niye gitmiyor olsan bu gemi?
Vallahi bilmiyorum abi.
<laughs>
Gidecek gibi de tam olarak da gitmiyor gibi de yani.
Aha gidiyor.
Allah gidiyoruz. Oğlum bence çok oynamak suya düşeceksin. <laughs>
Çala çala gidiyor. <chuckles>
Evet arkadaşlar bir şey oluyor.
<gasps>
Ay.
Öldürmüş.
Vay. Helal olsun. Hangi ara çıkardı da köpek balığını öldürdü bilmiyoruz.
Valla. O bıçağı bırakmamış mıydı o?
Naruto'ymuş abi aslında. <chuckles>
<laughs> Tahta bıçakla köpek balığı öldürdü.
<chuckles>
Tanıdık bir eski Türk filmi karakterini andırdı bende.
Hanzo'yu mu?
<laughs> Sallama Ziya'yı. <laughs> Aslan öldürüyordu ya çakıyla.
<chuckles>
Ona da Tarkan'ı.
<laughs> Evet arkadaşlar videoyu bitirdik.
A!
Görmüş olduğunuz gibi güzel bir tatil yapalım dedik. O da olmadı arkadaşlar. Maalesef nasip olmadı. Bugün yanımızda Buse Duygu, takım elbiseli oyuncu Pamir, Pratik Oyun ve Han Kral vardı. Hepsine çok teşekkür ederim geldikleri için. Videonun sonunda sadece 3 kişi kaldık ama olsun. Evet arkadaşlar videoyu like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.